Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar bir önceki videoda anlattığım e, testere mum konsepti, testere stratejisinin örneklerini vermeye çalışacağım. Hemen şuraya bakacak olursak, buraya değil tabii ki. Hemen şuraya bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi şuraya ben bir çizeyim, sonra bölgeyi göstereyim sizlere. Arkadaşlar şurada üç mumlu bir yapı var. Şu mumu da sayarsak dört mumlu bir bobin arkadaşlar. Aynı bölgede oluşmuş. Bu bobinimiz. Şurası dört mumluk bobinimiz. Diyeceksiniz ki birinci mumun gövdesi çok küçük. Evet ama kabul edilebilir arkadaşlar. Aynı alanda oluşmuş sonuçta. Sonrasında arkadaşlar bir spike geliyor. Bir spike geliyor arkadaşlar. Bir spike geliyor. Arkasından arkadaşlar, arkasından arkadaşlar ne geliyor? Arkasından arkadaşlar bu bobinli bölgeyi, iğneyle boşaltılan bölgeyi geçen bir mum geliyor arkadaşlar. Bu bir testere arkadaşlar. Şuradaki alıcı satıcı dengesinin olduğu bölge ne yapılmış? Şu spike'la alıcılar azaltılmış ya da yok edilmiş. Daha sonra arkadaşlar bu mumla satıcılar yerleşmiş bölgeye ve düşüş başlamış arkadaşlar. Şu mumla beraber işlem alabilirdiniz. İki mumluk bir düşüşü yakalayabilirdiniz. Burada e, hedefiniz doğrultusunda. Şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Şunu da göstermek istiyorum. Bu iki mum arkadaşlar Yin Yang mum konseptine bir örnek teşkil ediyor aynı zamanda. Bu da yine gözümüzden kaçmadı. Devam edelim. Şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın birinci mum be-, siyah, ikinci mum beyaz, üçüncü mum siyah, dördüncü mum beyaz. Burada bir bobin var. Dört mumluk bir bobin var arkadaşlar. Neydi testerede? Birinci kural bobinli bölgeyi bulmak. Bulduk mu? Bulduk. İkinci kural onun bir spike ile geçilmesi. Çok kuvvetli bir spike ile geçilmiş. E, aşılmış bu bölge. Bu bölgedeki alıcılar boşaltılmış. Ancak bunun bir testere olduğunu anlayabilmemiz için ne olması lazımdı? Bir mum daha olması lazımdı. Spike'dan sonra, spike mumundan sonra gelen momentum mumu. Bu spike'ımız şu. Şu momentum mumumuz arkadaşlar. Ve arkasından gelen sekiz saatlik düşüş test etmiş.
Test etmiş. Arkasından gelen sekiz saatlik düşüşü yakalamış oluyoruz. Böylelikle arkadaşlar hedefle risk oranınız makulse bu işleme girebilirdiniz. Şuraya stop koyup bunun testinden şuralardan işleme girip sekiz saatlik düşüşü yakalayabilirdiniz hedefleriniz makulse. Bu da başka bir testere örneği oldu. Bir iş bir testere örneği oldu yine. Yine geçmeden bir yapı gördük. Onlara da değinelim. Arkadaşlar bakın iki tane şey söyleyeceğim burada. Birincisi burada trend hangi yöne arkadaşlar? Aşağıya doğru bir trend var. Aşağı yönlü bir hareket var. Güçlü bir momentumla gelen bir mum var. Bakın arkadaşlar. Hemen dikkatimizi başka örnekler cezbetmeli artık. Tek örnek bakmamalıyız. Bölge boşaltılmış. Bölge doldurulmuş. Ters iğneleme. Bakın ters iğneleme. Neydi bu? Boşalt doldur stratejisi. Yani siz işleme şurada da girmiş olabilirsiniz. Boşalt doldur işlem stratejisiyle. Ters iğnelemeden de girmiş olabilirsiniz. Buraya kalmamış olabilir iş. Bunu da geçtim arkadaşlar. Şurada ne oluşuyor? Bakın. Düşen bir trendde ara mum F T R yapısı oluşuyor arkadaşlar. Siz buradan da girebilirdiniz. Şuradan da girebilirdiniz işleme. Ya da düşen engulf oluşuyor. Düşen bir trendde. Velev ki bunların hiçbirinden girmediniz. Kuralsız bir fake setup oluşuyor arkadaşlar. Bundan işleme girer miydiniz? Giremezsiniz arkadaşlar. Bu fake setup, bu fake setup bir iş bir fake setup, bullish bir fake setup arkadaşlar. Yükseliş yönlü bir fake setup. Şu fake setup. Düşen trendde, düşen trendde önemli olmayan bir bölgede düşen bir trend var. Önemli olmayan bir arz talep bölgesi, bir destek direnç bölgesi, işte bir likiditesi alınmamış bölge, önemli olmayan trendin tersine yönde oluşan reversal yapıları ki bu reversal yapılardan biri de fake setup, dikkate alamayız. Kaldı ki arkadaşlar bu fake setup, bakın bu fake setup arkadaşlar kuralsız bir fake setup. Bunların hepsini gördüğünüz zaman fake setup deyip geçiyorsunuz. Yanlış. Kuralsız bir fake setup. Siz bunu, bu hareketlere dikkat ediyorum. Çoğunuz fake setup olarak alıyorsunuz. Bu fake bir hareket ama fake setup değil. Ya da fake setup da diyebiliriz ama kuralsız. Ben ne demiştim? Kurallarını dikkate alacağız demiştim. Neden kuralsız? Inside bar'ın inside bar'ın gövdesinin altında kapanış vermiş bir yapı. Olmaz. Bu kuralsız. Kurallıya uymuyor. Trend yönünde tersine oluşmuş bullish bir fake setup ama trend yönünde tersine oluşmuş, hem kuralsız olduğu için hem trend yönünün tersine oluştuğu için hiç dikkate almıyoruz. Bu örneğe de geçebiliriz.
Burada da arkadaşlar gala örneğindeyiz. Düşen bir trend var. Bakın şurada bir engulf var. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada bir düşen engulf var. Güçlü bir düşüş trendi. Şurada bir düşen engulf daha var. Trend hala düşüş trendi. Aynı zamanda arkadaşlar şurayı da bir göstereyim. Şurası arkadaşlar bakın şurada yanlış görmüyorsam, evet yanlış görmüyorsam, görmüyormuşum arkadaşlar. Bir inside bar sistemi var. Şunu bir şöyle yapalım. Bakın ana bar şu beyaz bar. bir, iki, üç tane, üç tane şu ana barımız, şu beyaz mum. Şu birinci inside mum, şu ikinci inside mum, şu üçüncü inside mum arkadaşlar. Şu ana barın içinde kalan üç tane inside mum var. Bu inside bar kırılıyor. Kırılıyor yukarıya doğru. Şu mumla. Arkadaşlar kırılıyor yukarıya doğru. Şimdi bundan inside bar stratejisine göre long işlem açar mısın? Açmam. Neden? Burada momentum aşağı yönlü, trend aşağı yönlü. Bu inside bar kırılımı trendi desteklemiyor bir. Trendi desteklemiyor bir. İkincisi burada çok yakınında, çok yakınında bir engulf var. Bir düşen engulf var. Ondan tepki görme ihtimali var. O yüzden bu inside bar kırılımını dikkate almıyorum. Nitekim bir sonraki mum ne yapıyor arkadaşlar? Şu sarı bölgeyi pin barsız fake setup haline getiriyor. Pin barsız fake setup haline getiriyor. Hatırlayanlar hatırlarlar arkadaşlar. O ders pin barsız fake setup'ları bilenler. Bu bir tuzak yapısıdır arkadaşlar. Tuzak çalışmış. Yukarıya kırılım yaptı izlenimi verilmiş. Arkasından arkadaşlar inside barları aşağı doğru kesen bir pin barsız fake setup. Ve arkadaşlar bu pin barsız fake setup'ın oluşmasıyla beraber zaten bias'ınız short, trendiniz short yönlü. Short işlem şu mumla beraber aldınız ya da bu mumu test eden iğnelerin atılmasıyla beraber aldınız. Şunlar test iğneleri olabilir. Şu mumların iğneleri ters iğneleme ters ee, şu engulf'u test eden e, iğneler arkadaşlar. Siz şu mumun oluşmasıyla ya da bu test iğneleriyle fake setup'a göre işlem aldınız. Short biaslı, short yönlü. Sonra ne oluşuyor? Bakın şurada arkadaşlar dört mumluk bir bobin var. Biraz büyüteceğim şimdi. Hemen. Evet. Geldik. Bak. dört mumlu bir bobin. Şurada.
Hemen onu da sıkı yapalım. dört mumlu bir bobin var. Bu dört mumlu bobinin arkasından bir tane spike gelmiş. Bobin. Spike kuralımız neydi testerede? Önce bobin gelecek, sonra spike gelecek, sonra momentumla o spike'ın e, oluştuğu, e, oluşturduğu yönde te, bobin geçilecek. Spike kimi temizlemiş? Buradaki satıcı emirlerini temizlemiş, satıcıları azaltmış. Sonra oraya, pardon arkadaşlar, alıcı emirlerini temizlemiş, e, alıcıları azaltmış. Sonra oraya ne yapmış? Satıcılar yerleşmiş arkadaşlar. Satıcılar bu mumla yerleşmiş. Bu mumla beraber anlıyoruz ki arkadaşlar zaten biasımız aşağı yönlüydü. Ki şuralardan işlem alabilirdik, biraz önce gösterdim. Diyoruz ki aa evet, testere yaptı, aşağı çözdü. Artık ben bu mumla beraber, testereyle beraber işleme girebilirim diyoruz. Eğer şartlı e, risk ödül oranınız uygunsa, makulse testereyle beraber işleme giriyorsunuz. Bu güzel düşüş trendini yakalıyorsunuz. En son buralarda F T R yapmış, buralara kadar inmiş. F T R yapısıyla devam da ediyorsunuz. Düşüşe bakın. Biasınız hala short yönlü. Buralara kadar geliyorsunuz. Mesela şurada arkadaşlar inside bar kırılmış. Ya bu arada bu günlük grafik olduğu için arkadaşlar inside bar kırılmış ama yani bunu günlük grafik olarak düşünmeyin. Mum modellemeleri olarak düşünün. Ee, ister dört saatte, ister otuz dakikada, ister bir saatte, ister beş dakikada olsun aynı şekilde değerlendireceğim, analiz edeceğim. Yalnızca e, fiyatların e, aralıklarını, mumların oluşturduğu fiyat aralıkları büyür. Başka bir şey fark etmez. Bundan işleme girer miyim? Girmem arkadaşlar. Kıran muma bakın. Inside mumu yukarıya kıran muma bakın. Trendin tersini yönde oluşuyor bir. Bakın. Trendin, trend aşağı yönlü. Bu inside bar kırılımı trendin ters yönünde oluşuyor. E, trendin ters yöndeki işlemleri dikkate almıyorum diyordu. E, hadi diyeceksiniz günlük grafik burası kar verir. Evet verir, ayrı mevzu ama günlük grafik olması değil. Şu grafik modellemesinden, yani ister günlük ister dört saatlik olsun, şundan ben işleme girmem ee, arkadaşlar. Ama ben bunu dört saatlikte, otuz dakikalıkta, on beş dakikalıkta yakalamışımdır. Başka yapılarla yakalamışımdır. Şu yükselişe girerim. Yani low time frame'de bu yükselişi yakalamışımdır, girerim. Ama tutup da şu kırılım şurada olduktan sonra, yani a günlükte kırılım yaptı inside bar diye şuradan işleme girip de şurayı hedeflemem.
Şuralarda bir şeyler yakaladıysam, şuralarda low time frame'larda bir yapı yakaladıysam o zaman arkadaşlar ben bu işleme girerim. Buradan işte burası benim tepki beklediğim bir bölgeydi. Ben buradan bir işlem aldım ve şuraya kadar işlem tuttum. Kabul. Kabul. Ama tutup da tutup da bu inside bar yukarı kırıldı diye şuradan işleme girip stopumu efendim ne bileyim şuraya koyup hedefimi buraya alamam. Bu saçma sapan bir işlem olur. Böyle işlem alınmaz. Makul, mantıklı işlemler almamız gerekiyor. Ee, ve arkadaşlar ne olacak? Ben burada testereyi anlatıyorum ama yine, yine değinmem gereken noktalara da değiniyorum. Burada işlem almadım. Trendin ters yönünde olduğu için risk ödül oranı bana makul gelmediği için bu işlemi almadım grafiğin modeline göre. Ee, zaten şurada da ne yapısı var? Boşalt, doldur, ters iğneleme ve short arkadaşlar. Bu da bir yine short yapısı. Yani her inside bar konseptinden, her fake setup konseptinden, her engulf konseptinden, her bobin konseptinden işleme girilmez. Bir, reversal bölgelerde fiyatın yönünü değişeceğini düşündüğünüz öyle biaslarının oluş, oluştuğu bölgelerde, key bölgelerde, kilit bölgelerde reversal olarak işleme girersiniz. Onun haricinde trendi destekleyenlere, trendi desteklediği yönde işlem alırsınız arkadaşlar. Bunların hepsinin detayını, işte boşalt doldurunda detayını, engulf'un da detayını, nüansını, inside bar'ın da nüansını, fake setup'ın da nüansını, ince ince ayrıntılarını tek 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 videolarda anlattım. Lütfen izleyin. Ee, devam edelim biz örnek bulmaya. Arkadaşlar bu da testerenin son örneği olacak. Ee, mana örneğindeyiz. Arkadaşlar şurada dikkat ederseniz siyah mum, beyaz mum, siyah mum, beyaz mum e, ve son siyah mum bobinli bölge, yani dengenin olduğu bölgeyi arkadaşlar iğnelemiş, iğnelemiş, dengenin olduğu bölge şurası, alıcı satış dengesinin olduğu bölge iğnelemiş. Daha sonra burası momentumlu mum ile geçilmiş arkadaşlar. Ve sonra da test edilmiş. İster testten short gireceksiniz arkadaşlar. İster şuradan gireceksiniz. İstiyorsanız da testi bekleyeceksiniz. Testten gireceksiniz. Bu aynı zamanda ne arkadaşlar? Boşalt doldur. İğnelerle boşaltılmış. İğneler doldurulmuş momentumla, sonra ters iğneleme. Ben ters iğnelemeden girmeyi tercih ettiğimi söylemiştim. Hem testere stratejisi hem boşalt doldur stratejisini e, burada bir arada görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine bir testere örneğiydi bizlere.
Ee, umarım e, faydalı olmuştur bu bilgi arkadaşlar sizler için. Ee, umarım işinize yarar. Ee, açıkçası ben testereden daha çok testereden daha çok doldur boşaltları arıyorum. Çünkü testerede bir doldur boşalt doldur mantığıyla çalışıyor. O yüzden boşalt doldurlara gözüm daha aşina. Ama bu yapıyı da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ee, hepinize başarılar, bol kazançlar, kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.